<laughs> Ya tövbe yarabbim.
Dokunma! Dokunma! Ya gülmeyin siz de! Ya şu saç ne?
Komik. Çok kötü çok.
Saçın yandı mı bitti mi? Ne oldu saçına? Keşke yansaydı. Ya bırak!
Bir şekilde saçı tamamlamak zorunda.
Ya
Ferdi Karakuş.
Bir de şunu çok iyi biliyorum. Çok zeki bir ülkeyiz abi. Beynimizi kullanmadığımız, bak mizah. Mizah anlayışını düşünsenize. YouTube'da millet video çekiyor. Ben video izlemiyorum. Altındaki sizin yaptığınız, bizim yaptığımız yorumları okuyorum. Ya inanılmaz akıllıyız. İnanılmaz yaratıcıyız. Yani o Türk zekası var ya, hafife alınacak bir şey değil. Kullansan dünyayı fethedersin. Ama kullanmaktan vazgeçiyoruz. Kullanmak işimize gelmiyor amına koyayım.
Ve çocuk Karakuş arasında biyolojik yönden ilişki bulunmamaktadır.
Nasıl ya?
Çocuğunun babası sen değilsin.
Kimmiş? Cengiz.
Cengiz.
E tamam, vermiyorum o zaman.
Tamam.
Vermiyorum çocuğu.
Tamam.
Alamazsın benden çocuğu.
Yani annenin bir
İstediğini yap.
Vermiyorum.
Ben sana söylemiştim zaten.
e, annenin yani
Ben biliyordum zaten Cengiz'den olduğunu.
e, senin enişten değil mi? Mutlu oldun.
Esra Hanım.
E, Kemal Bey,
Üzerinde olan aracımın satışını istiyorum.
Vermiyorum.
Ve o zaman
Üstüne de oturacağım.
Hmm.
arabanın satışını vereceksin.
Yo, vermiyorum.
Adamın karısının çocuğu başkasından çıktı herif arabanın ruhsatını düşünüyor amına.
Kimin parasından alındı?
Bana ne, vermeyeceğim.
benim onlara D N A açıklamama gerek yok ki.
O araba benim zaten.
Araba kimin üzerinde kalacak desem daha çok dikkatlerini çeker.
O araba benim.
Vallahi ya.
Ya in aşağı in. Ya aşağı aşağı. Aç onu. Kop gel onu. Dön dön diğerine dön diğerine dön. Diğeri. Ver. Ya nereye gidiyorsun? Gel buraya. Diğerine çık. Diğerine git. Hah çık. Dur dur. Git şimdi. Öne doğru git. Hayır. Diğer önüne. Diğer bas. Git. Korkma git.
Öne doğru git. Hayır, diğer önüne. Ne söverdim biliyor musun?
Bas ona. İkiye böl. Ya koşarak gel. Koş ağzıma ver. Ya. Ya dur bir dur.
Şimdi.
Hmm.
Eyvah düşmesin. Nereye? Tokalı tokası. Nereye nereye?
Fena olaylar.
Ee, bir sırrın varmış senin.
Evet.
Kalı tokası. Nereye nereye?
Al ya bir şey düşüp yani neyse. <laughs> Kaan Özyürek yetmiş beş lira yollamış. İyi yayınlar demiş. Kesene bereket kardeşim.
Fena olaylar.
Ee, bir sırrın varmış senin.
Evet.
Kulağıma gelen bilgiye göre bizden bir şey saklamışsın.
Evet. Çok.
Ve aslında sen kaç yaşındasın Su?
Ya Kemal Bey özür dilerim.
Kaç yaşındasın Su?
Ne oldu?
Ne?
Ne oluyor ya?
Kaç yaşındasın Su?
otuz.
otuz.
Aa.
Güzellik desen yok. Para var bu desen yok. Ama ben onu insan olarak seviyorum.
Elraenn, bizden bir şey saklamışsın. <laughs> Chat. Tukan abi bizden ne sakladın? <laughs> Chat. Kaç yaşındasın Elraenn? Chat. otuz iki. <laughs> Ya oğlum ne boş muhabbetler ya. Amına koyayım otuz yaşını sakladı diye psikolojik saldırı tacize uğradı kadın ya. Tam bir fulya sendromu ya.
Cengiz Bey.
Ben onu insan olarak seviyorum. Parası, pulu ve değil.
Esra'cığım bir dakika. Duydun mu?
Ben onu insan olarak seviyorum.
Efendim insan olarak seviyorsun.
Ben para, pul ve güzel için değil. Para, insan olarak seviyorum.
Çok güzel. Hakaret de etti. Demek Esra'cığım duydun mu?
Duydum.
Ne hissettin?
Bütün kalbini sevdiğini hissettim.
Tamam. Herkes şimdi ama böyledir bu. Neyi duymak istiyorsan.
Dünyayı gezmeye
Ve ben dünyalıyım.
Aynen.
Önemli olan bu yani.
Aynen.
Dünyalı olmak.
Ben de Adanalıyım.
Öyle mi?
Aynen.
Adanalıyık, Allah'ın adamı yık diyorsun yani.
Aynen
Karpuzu kabuğuyla, karıyı donuyla Adanalıyık. Ne lan bu böyle? Şey mi kapıştırıyorsun?
Beni dolabımla bırakın Zahide Hanım. Biraz enerji gelsin ya. Ay.
Gel.
Niyet ettim Allah rızası.
Bunu biliyoruz lan.
Aa! Bu ne? Bu, bu ne? Sonra ben ya? Bunu yüzüme sürünce bak pis oldu. Neden? Yok, başka türlü anlatsam anlamazsın.
Ay. Ay.
Hayır hayır hayır.
Ay yat Allah'ım.
Lütfen. Eşimin ütülediği.
Ah yazık, yapma yapma Allah'ım.
Hanginizin dolabı temiz? Ay ne var? Ay! Git kocana ayla. Ay. Sirkeyle karbonatın ne işe yaradığını bilmeyen var mı?
Yok.
Ne işe yarıyor?
Aa! Ah.
Ne oldu? Niye? Aa, senin dolabını şimdi eve gidelim, çekelim bakalım gör. Aa, ama mı ama mı? Sirke ne işe yarıyor?
Ha?
Ay yapma Allah aşkına.
Ah yanıyorum. Zahide Hanım vallahi yanıyorum kız.
Havva Hanım, sizi otelden aldık. Sizinle babanız görüşmek istedi.
Babam nerede?
Evinde bekliyor.
Ay ben o eve girmem.
Eve girdiğinizde ne hissediyorsunuz ya, ne oluyor yani?
Sanki boğuluyorum yani evde. Eve girmek istemiyorum.
on bir yıl geçmiş.
Yaşlığım olsun, istersen yüz sene geçsin. Bekliyorlar beni burada ya.
Kim bekliyor?
Ya yapılan büyüler.
Bu hepsini yemez. Ya sen de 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 olsun, onlar bir şey değil. Onlar bir şey değil. Gel kızım gel gel gel. ya.
Gelmem Baba. Senden bile etkileniyorum ki niye sendeki büyü bana geçer diye.
Geçme, bende büyü mü var?
ben de
Gel sen eve ya, büyü geçsin bana, bana geçsin senin büyün, gel ya.
Baba ben günlerce uyumadım, gecelerce ya. Vallahi bin uyumadım. Kapıdan aş içeri girdi mi beni çevre alırlar.
Sen tanıyorsun değil mi Binnaz?
Tanıyorum, kaç gündür de seyrediyorum. O ne çıkmış öyle? Büyümeyi nerede çıkmış? Sen akılsız mısın? Sakın öyle. Sus, öyle bir şey yok.
Sen konuşma.
Sonunda Havva Palu'yu eve sokmayı başardılar.
Ben senin bugün alt bedenini daha zayıf gösteren bir pantolon giydiğini düşünüyorum. Uyumlu mu?
Gözlerin mi bozuk?
Yok, gözlerim çok iyi görüyor.
Şüpheliyim.
Mesela seni çok yakışıklı görüyorum.
Belki uzağı göremiyorsundur. Yakını görüyorsun da uzağı göremiyorsun.
Bakın sevgili arkadaşlarım. Bunu da Uğurkan söylediği için mi burada tutuyorsun?
Yok, ben yaparım böyle şeyler genelde.
Ya yemeyin beni.
Kabul ederim dedim.
Uğur'cum, sen dinlediğini idrak edemiyor musun çocuğum?
Babam da dedi ki araba. Ben de biraz anlama kıtlığı var.
Sende anlama kıtlığı olabilir de işte o zaman o anlama kıtlığıyla işte o geldi mi gitti mi nereye gittiler yanında mıydı değil miydi kahve içiyordun tek
Bu kadın çok sabırlı kadın bu arada.
başıma gördü. Üçümüz beraberdi bir o, o kıtlık içinde değerlendirmemiz lazım o zaman.
Ve yine söylüyorum yine söylüyorum sen bu pantolonu giyemezsin. Giymemelisin. Anladın mı?
Ne yaptın? Dün geldim, bugün sen benim erkek arkadaşım hakkında böyle bir yorum yapamazsın.
Bir şey Dün geldim, bugün geldim diye bir şey yok.
Anladın mı?
Bu evde herkes her şey, her, her konuda yorum yapabilir.
Herkes her konuyu yapıyor mu?
Evet yapıyor.
Herkes her konuyu yapıyor mu?
Yapıyorum. Yapıyorum. Var mı? Yapıyorum. Var mı?
Ne yapıyorum biliyor musun? Sen ne yapıyorsun? Erkek arkadaşıma sosyal medyada karışamazsın kızım.
Yaptım işte. Ne olacak?
Hayırdır? Hayırdır?
Allah Allah, sen önce ona sahip çıkacaksın.
Hasta abi yapmayın ya.
Sen görürsün. Sen görürsün, bu birinci round.
Hey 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 tamam. Onu.
İhtarı falan önemsemem. Buradan gitmeyi de önemsemem. Ama seni burada yerlere serer öyle giderim. Haberin olsun. Anladın mı?
Aşkım sen hastasın tamam.
Haberin olsun.
Tamam.
Sen ne bağırıyorsun o zaman ya?
Round two.
Allah Allah.
Bak bana bağırma.
Sen de öyle bir şey.
bana bağırma.
Ya nasıl oluyormuş? Sen haftalardır bağırıyorsun burada. Bağırmadan derdini anlatamıyorsun.
Ne haber?
İyi bebeğim sen.
Çok iyisiniz ya.
Okey. Ee, tulum fena değil.
Ya çok şeker. Çok sevdim.
Buyursunlar, herkes sussun.
Ahtapot ızgara.
İşte buyurun.
Ha, bunu hatırlıyorum ben.
Ana vallahi korktum gerçekten. Vallahi bunu sadece televizyonda görmüştüm, bir de burada gördüm. Gerçekten.
Ben televizyonda da görmedim.
Şimdi bu pişmiş olduğu için bize bir şey yapamazdı ama yine korktuk yani. Artapot muydu neydi içinde bilmiyorum ki yani, ismini de bilmiyorum.
İlk gördüğümde ne bileyim gözleri falan at şeyin dışarıdaydı.
Biz onu yiyeceğiz, o bizi yemeyecek.
Bacakları bol.